Evet, bugün sizlerle çıtır çıtır bir lezzet olan yaprak galetayı yapacağız. Ben bu tarifi Yemekteyiz'de yapmıştım ancak çıtır çıtır olmamıştı. <laughs> Çünkü o acelede yeteri kadar ince açamamıştım hamuru. Ee, şimdi beraber daha ince açacağız ve biraz daha güzel pişireceğiz tabii aceleye gelmeden. Şöyle çok basit bir tarif bu. Evde yapabileceğiniz bir tarif. Biliyorsunuz biz diyetlerde sıkça kullanırız böyle galetaları atıştırmalık bakımından. Tam buğday unu kullanacağız. Bir su bardağı kadar. Yumurta, bir tane yumurta kullanacağız. Su, yağ ve e, süslemek için susam, çörek otu vesaire. Aslında çok kolay bir tarif, çok da hızlı bir tarif, çok da lezzetli bir tarif. O zaman başlayalım. Öncelikle <laughs> ben bu olayda geriliyorum, tamam mı? Bunun beyazını sarısından ayıracağız. Allah gene gidiyor galiba, gidiyor. Ya ben her seferinde neden böyle oluyor bu? Sarısını içine atacağız, tamam mı? Her seferinde ben bunu toplamak zorunda kalıyorum. Gerçekten bazen bazı işleri beceremiyorsunuz. Bu da benim beceremediğim bir iş. <laughs> Oysa ki ayırıyorum normalde ama. Neyse, bu kadarı bize yeter. Şimdi sarısını hamuruna, beyazını da üstüne süreceğiz. O esnada fırınımızı açacağız ki ısınsın. yüz seksen derece bir fırında ısıtıyoruz bunu. Hemen ben bunu ayarlıyorum o sırada. Özellikle böyle ara öğünlerde ekmek yerine geçen grupta bizim için ideal bir e, tüketimdir. Bir su bardağı kadar tam buğday unu, beyaz unu önermiyoruz. Neden? Çünkü beyaz un rafinasyon işlemi sırasında vitaminini, mineralini kaybeder. Burada üç yemek kaşığı kadar bir zeytinyağı var. Bu kadar yeter. Fazlasına gerek yok. E, fırından alınan galetalarda genelde daha fazlası olur. Bu da yarım çay bardağı kadar bir su karıştıracağız böyle. Şimdi karıştırıyoruz. <laughs> Bir de Allah'ım, ben bunu yemekteyiz de yaparken şey oldum. Sen bu yarım çay bardağını yarım su bardağı görme. <laughs> Koydum yarım su bardağı, kıvamını bir türlü tutmuyor, bir türlü tutmuyor. Zaten telaşım, zaten kötü. Bir de böyle vıcık vıcık bir şey oldu. <laughs> Bir daha yaptım hamuru. Ve e, tüm şey boyunca da benim el açmam var. Gururunu yaşattı bana bu galeta. <laughs> Şimdi bunu güzel bir yoğuracağız. Bakın kıvamı çok çabuk geliyor. O kadar hızlı geliyor ki. Ah, bakın neyi unuttuk biliyor musunuz? Böyle şeyler olabiliyor. <laughs> Galetanın tuzunu unuttuk arkadaşlar. Şimdi ben buna birazcık tuz ekleyeceğim. Birazcık da öyle karıştıracağız. Şimdi sonradan ekleyince çok güzel olmuyor tabii ama işte tuzu önümüze koymadığımız için unutuyoruz. Ne kadar? İşte ortalama bir tatlı kaşığı kadar. O yüzden ben bunu bir şey yapacağım. Bir yoğuracağım böyle. Ondan sonra birazcık daha ekleyeceğim.
Sonra bu tarifin modifiye edilmiş hali aslında, biliyor musunuz? Ben bunu normalde düz açıyordum. Sonra böyle pıtı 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 fırından çıktıktan sonra kırıyordum. Annem dedi ki <laughs> onları böyle bıçakla kes, şimdi yapacağız. O zaman çok daha nizami bir şekilde gözüküyor. Çok da güzel, güzel gözüküyor. Şimdi hamurumuz böyle. Birazcık bir tane daha tuz katacağım. Bir daha karıştıracağım. Umarım tek bir noktaya dağılmaz ve yeteri kadar homojen olabilir. İşte yani tarifler işte kolay olursa kurtarması da kolay oluyor. Özellikle e, ekmek yemeyenler, ekmek yemeyi sevmeyenler veya diyetten hani farklı şeyler arayanlar için bir tarif de olabilir bu. Ekmek yerine geçen bir gruptur kendisi, gayet de sağlıklıdır. Şimdi bu kadar yaptık, tamam mı? Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. İki tane yağlı kağıt arasına koyacağız. Sonra bir güzel açacağız. İki tane yağlı kağıt arasına koyunca çok daha rahat açılıyor bu. Hani benim gibi hamur açmakta zorlanan kişiler için <laughs> söylüyorum. Bir de hani net ölçüsü oluyor biraz da. İlk başta şöyle birazcık yayacağım. Şöyle. Bu arada buna farklı baharatlar da koyabilirsiniz. Böyle pul biberdi, kekikti, naneydi, sevdiğiniz baharatlarla e, renklendirebilirsiniz. Ki o zaman çok daha lezzetli oluyor. Ben düz tuzlu yaptım bu sefer. Şimdi bunu da koyalım. Elimizde hamurla, elimizin hamuruyla şunu bir <laughs> sileceğim. <laughs> İçine koyalım bari. Değil mi? İnce bir hamur olsun. Ne kadar ince olursa o kadar kıtır oluyor. Hop. Böyle güzel de açılıyor bu arada. Bakın tam buğday olmasına rağmen gayet güzel açılıyor hamur. Ya çok basit bir tarif gerçekten ya. Bunu yapıvereceksiniz. on dakikada zaten fırında kalıyor. Sonra alın size kuşluk, alın size ikindi, alın size hatta gece atıştırması. Öyle çerez tabakları yerine başka bir alternatif. Ya mesela bunu şey de yapabilirsiniz bu arada, baharatsız bir şekilde yaparak hani o sade galetalar var ya, onun gibi de yapabilirsiniz. Hatırlarsanız bir ara fit Nutella yapmıştık. Onu galeta yemiştim. Şu an aklıma geldi. Onunla da yenilebilir mesela. Ve bu kadar açmamız bakın yeterli oluyor. Bir tık daha inceltebilirsiniz tabii ama bu bizim için yeterlidir. Hop. Şimdi modifiye edilmiş tarif. Şöyle yapıyoruz. Şey gibi, mantı <laughs> gibi. Ama çok daha pratik oluyor biliyor musunuz? Hem ayıklarken hem porsiyonlamada hem böyle daha nizami, daha şirin duruyor. Anneme teşekkürler. <laughs> Hop. Şöyle. Bir de bunu böyle dik yapacağız. Hop. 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 <laughs> Tamam. Ya bu bir on dakika kadar pişince, üstü kızarınca daha doğrusu. Şimdi yüz seksen derecelik fırına atıyoruz da. Üstü kızarınca bu tamamdır. Yumurta beyazını süreceğiz. Bu da onun üstünün kızarmasını sağlayacak güzelce. Ve yumurtayı da tamamen kullanmış olacağız, faydalanmış olacağız. <laughs> Şimdi en güzel kısım, üzerine çörek otu ve susam koyuyoruz. Galetayı galeta yapan şey <laughs> bu tarz şeyler bence. Farklı baharatlar koyarak da bunu tatlandırabilirsiniz. Ne tarz baharatlar seviyorsanız çok lezzetli oluyor. Ama temel baz bu işte. Hamur bu. Biraz daha çörek otu. Hop, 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 hop. Şimdi tepsiye alıyoruz. Doğrudan fırına. Şu işe yaramayan <laughs> eldivenleri de çekebiliriz. Eldivenleri kullanmayın ya. Tamam. Bir tane aşağı indireceğim, durun. Evet, tamam. Kızarana kadar bekliyor. Ve gördüğümüz gibi gayet güzel kızardı. Biraz daha beklesek biraz yakıyormuşuz sanırım. Şöyle alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Birazcık bekletiyoruz hem soğusun hem o kıtırlığını kendisi kazansın diye. Beklettikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Hop, bakalım. Gayet güzel. Böyle labneyle veya işte fitelleyle falan gayet tüketebilirsiniz. Veya gece özellikle artık uzadı ya akşamlar yapıp bundan böyle bir avuç kadar tüketebilirsiniz. Eğer bu tarifi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.